Arkadaşlar bir dakika. Ha, şimdi hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne oynuyoruz? Tabii ki de iyi pizza, güzel pizza ikinci bölüm. Arkadaşlar şöyle biraz yukarı alayım. Ha, şimdi oldu. Şimdi ya biz burada yaptık ama boya. Ha. Biraz daha küçülteyim. Arkadaşlar bir dakika. Evet, devam ediyoruz. Bu kadar, yine değişemiş. Oturacağım ben, öyle biliyorum. Şimdi geldim arkadaşlar, oturdum. Bir küçük korkunç pizza çoktan biz buraya yaptık. Buraya yaptık. Alalım mı? Hemen abicim. Dur, ne yarı mı? Yarı pizza mı? Pizza yarı pizza. Yap da görelim, okey. Bakın şimdi böyle yapıyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Bu arada pizza videoları her gün geliyor. Haberiniz olsun. Düştü. Tamam. Yaptık. Akın ketini megine fa gelene. Evet, devam ediyoruz. Tak tak. Şimdi tap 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 yes. O hiç fena değilmiş. Fena değil. Değil, fena değil. Fena değil. Bu ne diyor arkadaşlar ya? Kesinlikle bebek var. Yarı suyu ya da peynir alabilir miyim? Okey. Yarı sucuklu mu dedi? Yarı sucuklu yarı peynirli. Sos demedi. Sos koyacağız ya. Hadi sosla yarı koy. Bu sefer de böyle yapacağız. Bebek var diye çok koyacağım ki acı kalmasın. Bu arada telefonla oynadığım için herhalde düzgün koyamıyorum ya. Yani. Basmayın arkadaşlar.
Burada Aras'ın kanalına gitmeyi unutmayın. Bugün video gelmedi. Aras'ta. Bakın ben bu videoyu zaten 9'u 25 geçe gördüğünüz gibi çekiyorum. Bence bir 50'de ya da 40'da falan zaten bırakırım. Video bitiririm. İşte siz 10'da bu videoyu izlemiş olacaksınız. Okul var diye sabahları oluyor. Hiç peynir olmayan bir peynir abi senin boğazının üf, hiç peynir olmayan yarı sucuk. Abi ben böyle bir şey görmedim. Bir şey değil mi? Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Yani görülmemiş bir dünyada. Bu arada ben bunu 2 kere yapacağım. Çünkü abim söyledi. Şaka şaka bir tane daha geçir. Çünkü bakın böyle daha pişmiş oluyor. Bunu yapayım mı bir kere? Bunun olmaz ya. Ben sağlak mıyım? Solak mıyım bilmiyorum. Kelimeler kıyafetsiz bir şey değil ama. Sadece soslu bir pizza istiyorum ya da boşver. Sucuk. Bak. Sadece soslu bir pizza istiyorum ya da sucuk. Sadece soslu. Sos, sadece soslu. Peynir koymuyoruz. Ama ben yine koyayım. Ama sadece soslu dedi. Soslu bir. Tamam, yarısına. Hemen dördüncü gücüye geçeceğiz bundan sonra. Orada burnum kaşınıyor. Abla burnum kaşınıyor. Bak burnumu kaşıdım. Burnum kaşınıyor. Arkadaşlar bizim aile bu videoyu izliyor. Videolarımı izliyor. Ablam hiç söylemek istemiyorum. Ama ablamı göstereceğim. Ondan hırcımı alacağım ben. Da belki kişi gitmedi gelebilir. Söyle bir pizza bana bir şarkı.
Hayır diyeceğim bu sefer. Çünkü o diğer bölümde yaptık. Yani bu bölümde yapmadık. 20 lira. Arkadaşlar ben şimdi bir dakika. Arkadaşlar sosisli alıyoruz. Böyle biraz alalım. Sonra geri alsam malzeme. Boş ver. Bak. Tamirat. Buradan da almamıza gerek yok arkadaşlar. Neyse en azından iki tane şey almış olduk. Ne? Sadece pizza üzerinde bir haber kanalı kurmak çok mu? Bir seferlik şaşırtıcı. Bir başka haber muhaliflerinin altın pizza çıkacağımız getiriyor. Gün yarı yarıya günü bütün kalkımız favori yarı yarıya kanalı için erken pizza. <laughs> <clears throat> Bakın masamız oldu. Hiç param yok ama bana bir pizza dersen. Burada herhalde bence yani herhalde sucuk bize çiçek verecek, fidan verecek arkadaşlar. Tamam her şeyi koyacağız işte. Ya bence yani fidan verecek çünkü ben izlemiştim. Berat'dan şöyle Berat Ali Yılmaz. Şöyle abicim. Sosislerimizi koyalım. Koyduk. Burada sosisler güzelmiş ha. Ben fidan veriyor ya. Aynen. Buradan fidan alacağız. Şöyle. Şöyle. Ve şöyle. 6 dilim işte. Of ya. Teşekkür ederim bu senin için. Ne? Bakın ben dedim. Ben suyu koyalım. Bu büyüyecek. Böyle. Sonra tekrar uğrayacağım. Eyvallah. Adamın kadının üstünde fidan vardı. Gördünüz mü? Bir yarı sucuklu, bir yarı sosisli pizza lütfen. Küçük dilim lazım. 8 dilim böl. Kere fırından. Aa, 2 kere fırından geçireceğiz. Bir yarı sucuklu.
Yarı sucuklu bir yarı sucuklu. Tam bunları koyacağız. Bunların hepsini koyacağız. Abi aklıma çok güzel bir şey geldi bu arada. Bakın bu tarafı bir sucuklu, bu tarafı da bir dakika, şunu da şuraya koyduk mu? İki kere fırından geçirdiğimizde <coughs> iki kere fırından geçirdiğimizde arkadaşlar güzel bir çıtır gibi bir şey oluyor bakın. Allah. Bakın dik. Böyle yanık gibi bir şey oluyor bakın. Katılaşıyor böyle. 8 bölüm 1 2 3 4 5 6 6. Abi sen niye bu kadar sinirlisin sorabilir miyim? Yarı sucuklu yarı sosisli pizza alabilir miyim? Peynir olmasın ama. Sosis değil. Tamam. Peynirli olmuyor. Peynir koymuyor. Aslında böyle de bir mantık yapabilirim. Aynen bakın böyle daha iyi. Yani akıllıca iki kere de şuraya yok. Peynir olmasın ama dedi. Yani. Mantıklı. Bu arada diğer videoda da dedim. Artık böyle video yani kamera göstereceğim artık. Yani artık böyle videolar gelecek. Yüzümü göstereceğim full. Çünkü herkese bakıyorum böyle. Şöyle kameralarını gösteriyorlar oyun videoları olduğunda. Mesela Laz, sonra YBC Carlos falan, Berat Ali. Hep böyle bir sucuklu oynuyoruz. Sucuklunun diyorum ki yarısında peynir koyma. Ha tamam. Sucuklu ama sosis koy. Ay, aynen sosis koymayacağız. O zaman şöyle. Değil mi? Ne demiş diyoruz?
Hayır, sucuklunun dediği için her yere koyacağım. Oy oy 5 bugün. Aynen bugün 5. güne geçiyor. Bugün 2 gün. O herhalde her gün iki kere falan. 2 gün falan geçiriyoruz. Ne bileyim böyle demek yapmak istedim. Evet. Oy ayağım acıdı. 28,5 11 47 reklam gibi.